beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On. Eller kocaman olmuş.
Evet, Atoş'un ölçüleri alınıyor. Kinezyo bantlama yapacak öğretmeni. Mavi ve kırmızımız kalmış. Bu değişik bir şey olacak sanki hocam.
Evet, biraz daha farklı yapacağız.
Toş, farklı bir şeyler deneniyor anneciğim. Tamam, yok bir şey. Yok annem, yok annem, tamam. Sırt ağrısına iyi geliyor değil mi hocam?
Hı hı. Şimdi bu hem sırtını, o kifozunu dik yapacak, hem de kürek kemiklerini çok fazla öne getiriyor.
Hı hı.
Onları da biraz böyle rahatlatıp bu tarafa getirmeye çalışacak.
Hmm, evet.
Yani hem böylemesine dikleştireceğiz, hem yanlamasına da kürek kemiklerini biraz daha yaklaştıracağız. Omuzlarını biraz daha açmış olacak.
Gayet güzel oldu. Bu bir gün kalacak değil mi? Bir gün ya da iki gün.
bir, iki, üç. Yani alerji yapmazsa kalabilir. Ne kadar şey yapıyordu?
Yaklaşık iki gün falan kalıyordu hocam.
Öncekilerde kalıyor. O zaman yine kalabilir o kadar.
Evet, Atoş'umun dersi bitti. Birazdan uykuya dalar o. Ben de dinleneceğim o arada. Atoş'a bir Reels videosu çektim. Onu ekleyeceğim birazdan. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hemen alt kısma ekliyorum. Oradan daha aktiviz. Günlük olarak oradan storyler atıyoruz. Atoş'un fizik tedavileri, günlük işte gezdiğimiz yerleri vesaire oradan paylaşıyoruz. Hadi uyu bebek. Bebeğim uyu hadi. Uyuyacak, uyudu. Hadi bebeğim uyu. Bir de minnoş bebeğim var.
Hı hı.
<laughs> Nasıl benziyorlar bakar mısınız? Acayip benziyorlar.
Ne olacak, armut dibine düşür.
Armut dibine mi düşermiş? Aynı babana benziyorsun ama şu kirpikler kimsede yok. Kimsede yok. Olmaz anneciğim kimsede de. Çok güzel Atoş de. Maşallah. <gasps> Çok güzelsin annem. Çok güzelsin sen annem. Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Başlangıçta Atoş'un ders videosuyla başladık. E, hatta onun için güzel de bir reels çektim. Dediğim gibi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sonrasında işte Oğuz hocamız gitti. Şimdi e, işte evin işlerini halledeceğim. Toparlama işleri, çamaşırdır vesaire. Onlarla uğraşacağım. Şimdi benim bir yakın arkadaşım var biliyorsunuz, Gamze. Ona söylemiştim böyle böyle bir yardımcıya ihtiyacımız var. Bir haftanın bir günü gelip temizlikte bize yardım edecek bir ablaya ihtiyacımız var diye. Bulduk gibi galiba, bilmiyorum. Eğer olursa o ablamız Kasım ayından itibaren başlayacak galiba. Bacağını kırmış. O iyileştikten sonra gelecek. Onun öncesinde de detaylı temizlik için bir ablamız gelecek. Çünkü yetişemiyorsunuz <laughs> hasta bir çocukla her şeye. Mutlaka bir de üç artı bir bizim ev çok büyük. Haftanın bir günü de olsa böyle detaylı temizlik isteyen bir ev. Toz bir de şey, caddeye de yakın bu arada. Caddenin tozu da içeriye giriyor. İster istemez yoruluyorum. <laughs> Sesim de gitti bu arada. E, dün bayağı bir soğuk su içmişim. Fark etmedim bile, hani bu kadar boğazımın ağrıyacağını düşünmedim. Şu anda boğazım da ağrıyor. Yavaş yavaş onu düzeltmeye çalışacağım. Biraz sık sıcak bir şeyler içeceğim. Sonra bugün cumartesi ve kargolar geldi. Bu aralar günlük bir şekilde vlog atmaya özen gösteriyorum. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten. Hani kısa oluyor videolar ama böyle bizi özleyenler için günlük bir şekilde çektiğim videolardan eklemek istiyorum. Çünkü mesela dönem dönem çok hareketli günlerimiz oluyor. Hani vloglara taşıyabileceğim günler oluyor. Onları yansıtmaya çalışıyorum aslında bu arada da. O günlerde hani günlük bir şekilde vloglar atıyorum. İki günde bir, üç günde bir, bir haftada bir değişiyor bazen biliyorsunuz. Atakuş'un ıslak mendilleri geldi. Ben ıslak mendillerini internetten alıyorum biliyorsunuz ki. Bu sefer de bir şey büyük Ekim indirimi vardı. Ondan stok yaptım, depoladım. Tarık'ın çorabı yoktu. Çorap aldık böyle.
Yani vardı çorabı da kışlık böyle hani tekleri falan sürekli kayboluyor ya. Onun çekmecesini düzenleyeceğim bugün. Yani kullandığı çorapları bir köşeye, kullanmadıklarını bir köşeye, teklileri bir köşeye. Onları ayarlayacağım Atoş'um uyurken. Bir de sıcak bir şeyler içeceğim. Çorapları vesaire yerleştireceğim demiştim ve hiçbir şey yapamadım. Çünkü sesim gerçekten çok kötü. <laughs> Sabahtan bu yana daha da kötü olmaya başladı. Sıcak bir şeyler içtim. Hala geçmedi. Ve Antalya'da hava inanılmaz soğuk. Şöyle rüzgardan esen bir şeyler göstermek istiyorum size ama biraz uzak kalacak. Biraz da gürültü var caddeye yakın olduğumuz için. Atoş gece uyumuyor, gündüz uyuyor. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Rahat uyuyor. Hiç dokunmadık ona da. Rahat rahat uyusun diye. İlaç saati geliyor. Ben de ilaçlarını yapacağım. Kipriği yapışmış. Kıyamam sana. Allah. Dudak titretiyor bir de. Yerim seni ben. Işık nasıl? Bence güzel gibi gözüküyor. Tarık mı kornaya basıyor acaba? Şöyle şu bölümü göstermek istedim size. Bunların hepsi Atoş'un ilaçları. Daha arkada da var. Arkaya ittim birçoğunu. Bunları bu şekilde düzenledim. Onun dışında ıslak mendillerini de Atoş'un buraya koyuyorum. Bir de kullanmadığı birkaç tane burada ilaç var. Hastaneye gidecek. Onları götüreceğim inşallah. Şöyle şuraya tıkabildiğim kadar ilaç tıkacağım artık. Bu kadar ilacı ata mı içiyor diyeceksiniz. Yani bunlar stok yaptığımız ilaçlar aslında. Tabii ki bunların hepsini tüketmiyor. Ama sağ olsun eczacımız ata zor durumda kalmasın diye böyle hani on beş günde bir getirmektense iki ayda bir böyle getiriyor, stokluyoruz. Bunlar fazla fazla yetecek ilaçlar bu arada. Sakın hani şey anlamayın. Bu, bu ilaçları görüp vah tüh demeyin, hepsi onun değil. Ama bir kısmını hastaneye bağış yapacağız. Çünkü bazıları e, raporlarında yazmalarına rağmen düşük dozda başlayıp sonradan yükseltiyorlar ve raporlarında bunları alamıyorlar makineme karşı. Bazılarında şöyle bir durum oluyor. Mesela normalde atıyorum ki bir miligramla başladınız ve rapor o şekilde devam ettiği için siz iki miligrama çıkarttığında doktorunuz raporunuzu da yenilemeniz gerekiyor.
Ve ilaçları almakta zorluk çekebiliyorsunuz. Ben de mesela elimde fazla ilaçlar varsa gidiyorum doktorumuza bırakıyorum. Hani o anda mesela bir karışıklık çıkarsa al bu seferlik ben sana veriyorum diyor benim verdiğim ilaçlardan. Sonrası için ailenin o raporu düzeltmesi için bir boşluk oluşuyor. Siz de bunu deneyin lütfen. Özellikle yeşil reçete olanları. Yani diğerlerini bir şekilde ecza-, eczaneden alabiliyorlar ama diğerlerini maalesef ki alamıyorlar. Biz bu sıkıntıyı çok çektiğimiz için buradan da paylaşmak istedim. Şimdi ıslak mendillerini de buraya yerleştireceğim güzelce Atoş'umun. Islak mendilimiz sadece bir tane kalmıştı <laughs> bakın. Başka ıslak mendilimiz yoktu. Burası bizim ilaç bölümümüz. Bunun dışında içeride de var bu arada bir sandık kadar. Burada daha çok düzenli bir şekilde kullandığı ilaçları var. Orada stok bölümümüz aslında. Çünkü bu ilaçları bulmak çok zor oluyor arkadaşlar. Bazen eczanelerde kalmıyor. O yüzden biz fazla fazla alıyoruz ve hani stok yapıyoruz dediğim gibi. Elimizde fazla gelen olursa da paylaşıyoruz. Evet, bakın ıslak mendillerimiz yerleşti. İçeride de iki tane var. Onları da buraya ekleyeceğim. Şimdilik burayı kapatıyorum. Şu Megiç sepetler var ya arkadaşlar, gerçekten hayat kurtarıcı. Her yere sığıyor. Bizim iki tane sepetimiz var. Birisi Atoş'un, yanındaki de bizim. Bunu da istediğimiz yere böyle sıkıştırabiliyoruz. Bugün yeni rujum geldi arkadaşlar. Şu ruj. Gerçekten çok seviyorum. Bir tane almıştım, bu kayboldu. Nereye gitti gerçekten bilmiyorum. O yüzden bir tane daha aldım. Günlük kullanım için gayet uygun. Rengi de şöyle birazcık gül kurusu gibi. Böyle yetiyor günlük kullanım için gayet ideal. Bu arada dışarıda da kullanabilirsiniz. Uzun süre kalıcı bence. Şimdi Tarık'ın çoraplarını çıkartacağız. Sepetim. Çoraplar çok düzensiz. O yüzden sinirlendim Tarık'a şimdi. Bunların tekleri yoksa niye burada bekletiyorsun değil mi? Ama Ceylan ne yapıyor? Yine hallediyor Tarık'ın bütün işlerini. Buradan sana isyan ediyorum Tarık. Yani giymediğin çoraplar neden burada? Neden çorabım yok diyorsun acaba? Evet, şimdilik yeni aldığım çorapları yerleştirdim. Bunların hiçbirini yerleştirmeyeceğim. Kendisi baksın, giydiklerini ayırsın. Ona göre buraya yerleştireceğim. Buraya da küçük bir organizer gibi bir şey alacağım arkadaşlar. Böyle çok yer kaplıyor, üst üste geliyor her şey.
Burayı da o şekilde düzenleriz diye düşünüyorum. Şimdi burayı kapatıyorum. Şimdi güzel bir haber aldım. Gerçekten çok mutlu oldum. Böyle şeylere vesile olmak gerçekten beni çok mutlu ediyor ve gurur duyuyorum. Oğlumla gurur duyuyorum bu arada. Çünkü aslında bazı şeylere vesile olmamızı sağlayan tek gerçek bence Ata. Ee, benim sürekli görüştüğüm bir vakıf vardı. Adını da vermek istemiyorum şu anda çünkü onlar istemiyorlar. Ee, beni de sürekli takip ediyorlarmış bu arada. İşte birisi bana ulaştı ve hani dernek üyelerinden biriyim. E, gizli bir şekilde adım duyulmasın. İşte ne yaptığım, işte ailelere gidenler hiç, hiçbir şeyin gözükmesini istemiyorum. E, sadece çocuklara yardımda bulunmak istiyorum dedi. Bana ailelerin telefon numaralarını, işte isim soy isimlerini verebilir misiniz? Asistanım görüşecek dedi. Ben de tabii ki dedim. E, ben de kayıtlı olan bütün numaraları göndermeye çalıştım. E, kişi sayısı iste, istedi benden. Hani ne kadar göndersek sence dedi. Ben de dedim işte en acillerini göndereyim size. Siz kendiniz karar verirsiniz. O yüzden şu anda çok mutlu oldum. Çok sevinçliyim. E, böyle şeylere vesile olmak gerçekten e, onur verici, gurur verici bir şey. E, vesile olmak, yani bir şeyler yapmasam bile bir şeylere vesile oluyorsun sonuçta. Bu çok güzel bir duygu. Yani burada olmaktan gerçekten mutluyum. Böyle şeylere vesile olmaktan gerçekten mutluyum. Şimdi Tarık'cığım gelecek. Birazdan yemek yiyeceğiz. Yemeğim dünden vardı. Hiçbir şey yapmadım. Zaten sesimden <laughs> anlayabileceğiniz gibi çok da iyi değildim. Hatta bir ara bayağı böyle bir ara vermek istedim. Şimdi şey yapacağım. E, dolaptaki yemeği çıkartacağım. Onu ısıtacağım. Yanına pilav yapmak isterdi Gönül ama dediğim gibi <laughs> yapamadım. Annemin verdiği çorbayı yapacağım arkadaşlar. Dün yaptığım yemeği yapacağım. Yapacağım diyorum ya, ısıtacağım. İlaçlarını yapmadım hala şu. O doğalgazdan sonra çok harlı yanmaya başladı bu. Şimdilik bunu kullanıyoruz. Gönlüm el vermedi kuru kuru yememizi. O yüzden yanına da salata yapacağım. Salataları hazırladım. Dün bunu Tarık'a yapmıştım, yemedi. O yüzden onu limonlamadan, yağlamadan dolaba koymuştum. Geçenlerde market alışverişinde gösterdiğim süzme yoğurt var ya, gerçekten çok güzel çıktı. Bir tabak da bundan koyacağım. Ayrı ayrı koymayacağım, gerek yok. Biz Tarık'la birlikte yeriz zaten, iki kişiyiz. Şu iki üç kaşık koyacağım zaten. Bu da yeter bize. Şöyle. Bu burada kalsın. Şimdi Atoş'un ilaçlarını yapıyoruz. Ona geçeceğiz. İlaçlar her zamanki gibi yerinde. Şimdi hemen güzelce hazırlayacağım bunları.
Evet, ilaçlarım da hazır. Bakayım altı tane, aynen doğru. Gördüğünüz gibi hala uyuyor tombiyim. Hiç rahat, ay, ay, ay. Hiç rahatsız etmeyeceğim seni. Derin bir iç çekti, biri geldi der gibi. Bunları da taktık. Evet, aferin sana. Annem. Kuzum. Evet, bugünün de sonuna geldik. Hafta sonu olmasına rağmen Atoş'um çok güzel bir şekilde derslerini yaptı. Sonrasında uyudu. <laughs> Gece uyumayacak muhtemelen. Ama keyfi yerinde, bir sıkıntımız yok, enfeksiyonumuz yok. En önemlisi zaten bu. Onun sağlığı yerinde olsun. Olabilecek en iyi durumda olsun. Bizim için önemli olan zaten o. Tarık birazdan gelecek. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Hafta sonumuz bu şekilde geçiyor. Arada aslında müzik dinliyoruz ama teliften dolayı onları ekleyemiyorum size. Birazdan da film izleyeceğiz. Sonra tatlı yeriz. Benim canım çok tatlı çekti. Yemeğimizi yedikten sonra tatlımızı yeriz, çayımızı içeriz. Öyle bir gün olur bizim için. Yarın da eğer hava güzel olursa kayınvalideme gideceğiz. Orada birazcık vlog çekerim sizin için. Böyle çok güzel bir gündü. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sesimden dolayı çok çok <laughs> özür diliyorum. Kusura bakmayın, bugünlük böyle oldu. Boğazımdaki ağrıma geçti ama sesim hala bu şekilde devam ediyor. Biraz daha kalın çıkıyor. Bu arada ben Instagram'da daha çok aktif oluyorum. O yüzden Instagram'dan mutlaka ki bizi takip edin. Desteklerinizi oradan da bekliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.